C haberi var önümde. Ne ile ilgili olarak bir rapor var. Yani mecliste hazırlanan bir rapor var. Deprem veya depremle ilgili ne yapılması gerektiğini anlatan bir rapor. Yani bir takım tespitler ve e, anlatan bir rapor. Fakat her zaman olduğu gibi gereği yerine getirilmiyor. Ve sonrasında, deprem sonrasında da sadece siyasetçiler değil, sadece milletvekilleri değil, insanlar eleştirdikleri zaman hükümeti neden bunun gereğini zamanında yerine getirmediniz diye ne diyorlar? Siyaset yapmayın. Her şeyin siyasi olduğu, her şeyin politik olduğu bir ortamda hükümetin işine gelenleri konuşacağız, işine gelmeyenleri konuşmayacağız. İşte işine gelmeyenlerden bir tanesi bu rapor. Ve e, Sayın Ayhan Barut'un sert bir tepkisi var bu konuyla ilgili olarak. Mesela hiçbir vicdanınız yok sizin ifadesini kullanarak e, bir açıklama yapmış. Şimdi mesele nedir, ne değildir? Bu rapor ne öngörüyordu? E, ve sonrasında ne oldu da yerine getirilmedi gerekleri? Bunları soracağız. Günaydın Sayın Ayhan Barut.
Günaydın efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet. Bir rapor ve bu raporun yerine getirilmediği gerçeği ve sizin de tepkiniz. Öncelikle bu rapor ne zaman, nasıl hazırlandı ve daha sonrasındaki süreç nasıl devam etti?
Evet. Evet, e, öncelikle ülkemiz e, çok büyük acılı günler yaşıyor ve geçiriyoruz.
Evet.
Acımız büyük, e, yasımız da sürüyor. E, kaybettiğimiz yurttaşlara e, Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. E, esasına bakacak olursanız Musa Bey, bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan e, depreminden bin dokuz yüz doksan dokuz İstanbul depremine kadar, Marmara depremine kadar bu geçen sürede e, yüz binden fazla yurttaşımızı depremlerde kaybettik. Eğer önlemler alınmış olsaydı Marmara depreminde on yedi bin dört yüz seksen vatandaşımızı kaybetmeyecektik. Eğer bu depremlerle ilgili harekete geçilmiş olsaydı, son olarak yaşadığımız Ege depreminde, bir önceki depremlerde yüz on yedi yurttaşımızı, Elazığ depreminde oluşan Elazığ depreminde kırk bir vatandaşımızı kaybetmemiş olacaktık.
E, her deprem felaketinden sonra bizler e, iktidara etkin önlemler alınsın e, diye e, yaptığımız çağrılar maalesef e, karşılıksız kaldı. Depremlerle ilgili önlem yerine tam tersi işte yeşil alanlar, e, tarım alanları maalesef imara, rant uğruna imara açıldı. E, özellikle on binlerce insanımızı e, mezar olan bu binalarla ilgili adeta bir rüşvet gibi, rüşvet aracı gibi, cinayet gibi bir imar affı, imar barışı getirildi. Ee, Bizim depremlerle ilgili vermiş olduğumuz kanun tekliflerimiz mecliste, soru önergelerimiz, araştırma önergelerimiz ise hep yanıtsız kaldı, reddedildi. Meclisin e, tozlu raflarında maalesef bekliyor. Elbette siz e, açılış konuşmasında da çok güzel söylediniz. Deprem konusu e, siyasetin malzemesi olamaz, olmamalıdır da ancak e, bir de ortada realite olan gerçek var. Acı gerçekler karşısında da A K P iktidarı maalesef oralı bile olmuyor. Kılını bile kıpırdatmıyor. Biz e, vatandaşımız için, vatandaşlarımız için, ülkemiz için bir şey konuştuğumuzda siyaset yapmayın, gün birlik günüdür, işte bu siyaset olmaz diyorlar. Ama şöyle de bir şey var. Bunlar da acı yaşadığımız bir gerçekler. Biz söyleyince siyaset oluyor, kendileri söyleyince siyaset olmuş olmuyor. E, maalesef Türkiye ülkemiz birinci derecede de, yüz ölçümünün de yüzde kırk ikisi birinci derecede deprem kuşağı altın, e, altında bulunuyor. on sekiz tane ilimiz, seksen tane ilçemiz direkt fay hatları üzerinde e, bulunuyor. Milyonlarca yani insanımız aslında risk altında bulunuyor.
Evet.
Yani ben öncekileri bile saymıyorum. Sizin söylediğiniz konuya özetle gelecek olursak A K P iktidarı son İzmir depreminden, yaşadığımız İzmir depreminden sonra mecliste bir deprem araştırma komisyonu kuruldu.
Evet.
Bu komisyon beş yüz yirmi iki sayfalık bir rapor hazırladı. Bu raporun gereği niye yapılmıyor diyor, diye soruyoruz. Ve özellikle de bu raporda iki yüz altmış sekiz madde öneriler yer alıyor. İşte güvenli yaşam alanları oluşturulması, depreme dayanıklı binaların e, yapılması, işte fay hatlarından uzak durulması, e, kayalık top, e, kayalık alanlarla alüvyal topraklar arasındaki seçimler, tercihler gibi konunun uzmanlarınca iki yüz altmış sekiz maddelik bir rapor, öneri var bu raporun içerisinde. beş yüz yirmi iki sayfanın raporun gereği neden yapılmadı, niye yapılmıyor? Hiç mi vicdanlarınız sızlamıyor diye buradan sizin aracılığınızla da soruyorum. Her deprem oluyor, depremden sonra işte bir ay, iki ay, üç ay bu mevzular konuşuluyor, araştırma öne komisyonları kuruluyor vesaire. Sonra maalesef unutuluyor.
E, hiçbir önlem alınmıyor. Yani burada ben e, asrın bir, e, onlar asrın felaketi diyor ama ben asrın ihmali var diyorum. As, asrın ihmaline e, imza atanlardan muhakkak halkımız sandıkta hesap soracaktır zaten. Ancak bu dayanılmaz acıya neden olan, yüreklerimizi yakan, çok sayıda insanlarımızı anasız babasız bırakan, evlatsız bırakan, eşsiz çocuksuz bırakan bu yürek yangınlarını yapanlardan hiç değilse hukuk önünde hesap sorulmalıdır diyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de, Gazi Meclisi'nde de hepimiz, herkes, tüm milletvekilleri, tüm siyasi partiler taşın altına elimizi koyarak işte bu depremde zarar gören vatandaşlarımız için, onlar için bunları yaralarını, ülkemizin bu yaralarını acilen sarmamız lazım ve ileriye yönelik de depreme, bir daha depremden bu kadar acıların yaşanmayacağı önlemi alalım diyorum. Benim hmm. söylemek istediklerim bunlar. Çünkü e, çok acı günler yaşıyoruz. Siz de takip ediyorsunuz. Bakın ben biz e, on ilde deprem oldu. Elazığ'da on birinci il olarak işte OHAL kapsamına alındı bu depremde zarar gören yerlere. Adana'da depremin olduğu ilk günden dört on yediden sonra işte yaklaşık dört kırk beş dört elli gibi sahalara e, çıktık. Depremzede vatandaşlarımızın, depremde mağdur olan vatandaşlarımızın yanında olduk. Adana'da yirmi dört tane bina çok e, ağır hasarlı oldu. on ikisi yıkıldı. on iki tane yıkılan binaların on dört ile on yedi kat arasında değiştiği ve beş yüze yakın, resmi kayıtlarda dört yüz on sekiz görünüyor ama beş yüze yakın vatandaşımız hayatını kaybetti.
Hı hı.
Bir hafta Adana'daki enkaz kaldırma çalışmaları, işte depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımızın cenazelerinin defin işlemlerinden sonra biz e, Hatay bölgesine gittik, Hatay'ın ilçelerine gittik, Kahramanmaraş'ı gördük. O, oralarda yani deprem her yerde çok acı maalesef. Oralarda neredeyse Hatay'ın yok olduğunu, işte efendime söyleyeyim Samandağ'ın, e, Kırıkhan'ın çok ağır hasarlar, Kahramanmaraş'ın çok ağır e, hasarlar olduğunu, kentin neredeyse haritadan silindiğini gördük. E, diğer illerde bulunan işte Adıyaman'da, Malatya'da, Kilis'te milletvekili arkadaşlarımız da aynı manzaralarla karşı karşıya. Yani deprem değil ihmal öldürüyor, deprem değil bina öldürüyor. Bu, eğer biraz önce de söylediğim gibi ülkemizin yüzde kırk ikisi birinci derecede deprem kuşağı altındaysa buna göre etkin önlemler alınmalıdır diyorum.
Hı hı.
Yazık bu kadar vatandaşlarımıza, bu kadar insanlarımızın aramızdan birer birer kayıp gitmesine çok üzülüyoruz. Acımız bu nedenle çok büyük Musa Bey.
Evet. Ee, Sayın Barut, şimdi görünen o ki e, iktidar bu işi de seçime tahvil etmek istiyor. Yani bir oya çevirmeye çalışıyor. Yani böylesine büyük bir e, acının yaşandığı bir ortamda bile e, örneğin iktidar medyasına baktığımız zaman sadece tekil e, bazı işte e, kurtulanlar e, ya da çadıra yerleştirilenler, buna benzer böyle bir takım örnekler görüyoruz. Fakat dışarıda çok sayıda insan gerçekten zor durumda. E, bunun e, bir şekilde halka anlatılabilmesi nasıl e, olacak? E, yani bugün işte e, Erdoğan'la Devlet Bahçeli'nin Hatay e, ziyareti var. Sonrasında tabii diğer yerlere de e, gidecekler. Belli ki seçim çalışmalarına yeniden e, başladılar. E, muhalefetin hani bir şeyi var mı, bir planı var mı? Yani bu durumu anlatmak üzere, bu durumu tespit etmek üzere.
E, iktidar e, maalesef e, algı yapmayı çok e, iyi biliyor. Sürekli algı yapıyor. E, sizin de söylediğiniz gibi depremi bile seçim malzemesi yapmak haline getiriyor.
Evet.
E, yani çünkü A K P iktidarı kendini vatan yerine koymuş e, ve A K P iktidarının yöneticilerine yapılan eleştirileri de e, işte e, efendime söyleyeyim neredeyse vatana ihanet gibi algılıyorlar. Oysa ki devletle, iktidarla, hükümetle e, devlet ayrı bir şeydir. Hiçbir zaman e, iktidarlar, yönetenler, partiler vatan, ülke olmamıştır. Yöneticilerine yapılan yanlışları da söylemek, eleştirileri de söylemek doğrudur. Yani o zaman bize göre gördüğümüz yanlışları söylediğimizde siyaset yapıyor malzemesi ya da çok işte birlik bütünlük zamanı deyip kendi istediklerini algıyla yönetmeye çalışıyorlar. Bu doğru bir yaklaşım değil. Maalesef e, tam tersine aslında siyaseti kendileri yapıyor. E, deprem gerçeğinin üzerinden, acı gerçek üzerinden bir algı yürütmeye çalışıyor. Ama artık halkımız bunları e, görüyor, yani bu gerçeklerin böyle olduğunu görüyor ve bunları yutmuyor. Biz depremin olduğu ilk günden beri tüm milletvekillerimizle ve başta partimizin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, kendi partim için söylüyorum, depremin sahasındaydık. Genel Başkanımız bir değil iki defa geldi. Her geldiğinde orada iki gün, üç gün o deprem bölgesinin tamamını gezdik. Ama biliyorsunuz işte iktidar partisi ve onun küçük ortağının lideri daha şu ana kadar deprem bölgesinde görünmedi.
Evet.
dokuz gün, on gün çıkmadı. Sonra grup toplantısında çıktı, konuştu. İşte orada da depreme iyi niyetle yardım yapan, yardım etmeye çalışan e, bazı sivil toplum kuruluşlarının üzerine yürüdü. E, yani burada e, Türk Türk milleti e, böyle bu tür olağanüstü durumlar karşısında e, çabucak bir araya gelebiliyor. İnanın bana şu anda iktidar bu konuda deprem e, konusunda sınıfta kalmıştır. Biz e, muhalefet partisi olarak hiçbir siyaset gütmeden e, insanlığın gereği, toplumdaki toplumsal vicdanın gereği depremin olduğu ilk günden beri bütün başta genel başkanımızdan başlayan partimizin bütün unsurlarıyla sahadayız, e, vatandaşlarımızın yanındayız, depremzedelerin yanındayız ve bunları da anlatıyoruz, anlatmaya da devam edeceğiz. İşte sizlerin vasıtasıyla duyuruyoruz, sosyal medya vasıtasıyla duyuruyoruz, e, yazılı basını kullanarak duyuruyoruz. Vatandaşlarımıza gerçeği anlatacağız. Siyaseti biz değil, esas onlar yapıyor. Oya tahvil etmeye çalışıyor. İşte sizin de takip ettiğiniz üzere işte seçimle ilgili bazı, şimdi on dört Mayıs'ta biliyorsunuz bir seçim resmi olarak karar alınmadı ama sözlü olarak söylenmişti.
Evet.
Şimdi bu seçimle ilgili manevralar var. Birilerini konuşturuyorlar. Kendi söyleyemediklerini bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Oysa kanun belli, yasa belli, yönetmelik belli, her şey var. Şimdi dönem, şu dönemde milletimizin yaralarını sarmak, seçim tarihi belli, Haziran ayı. O döneme kadar milletimizin yaralarını sarmak, insanlarımızın yanında olmak ve kendilerinin de söylediği gibi siyaset yapmadan vatandaşlarımızın dertleriyle ilgilenmek. Ama maalesef iktidar tam tersine siyaseti kendileri yapıyor. Sizin de dediğiniz gibi depremi bir siyaset aracı olarak göstermeye çalışıyorlar.
Evet. Peki e, sizin e, şu ana kadar e, inceleme yaptığınız yerlerle ilgili gözlemleriniz nedir? Bu arada çalışmalar sizce nereye geldi? Nasıl olması gerekiyordu?
Yani e, iki gün evvel hem Hatay hem Maraş bölgesini gezdik. İki gün gezdik. Bir gün Hatay, bir gün Maraş bölgesinde gittik. E, gerçekten çok kötü. E, şu an, yani o gün gittiğimizde daha enkazların neredeyse yarısı kaldırılmamıştı. Çok sayıda insanlarımızın yakınlarının bedenleri enkaz altında olduğu, artık bu saatten sonra hiç değilse dirisine kavuşamıyorsak da ölüsüne kavuşalım diye çaba içerisindelerdi. Yani bu ekranlara yansıyandan çok daha kötüydü. Yani bu iki bölgeyi gördüğümüzde çaresizdi insanlar. İnsanların en çok ihtiyacını duyduğu şeyler başta çadır. E, biliyorsunuz e, soğuk bir e, dönemde, kış dönemindeyiz. E, yağış oluyor, Aha, gündüz sıcaklığıyla gece sıcaklığı arasında çok büyük farklar oluyor. Başta çadır barınabileceği, sonra temel ihtiyaçları olan işte ekmekti, suydu, gıdaydı gibi ve ısı, ısıtıcı, e, ısınmak istiyor insanlar, ısıtıcı problemleri vardı. Yani burada şunu da açıklıkla söyleye, söyleyebilirim. Asla siyaset yapmadan, siyaset gütmeden söylüyorum. Ee, Türkiye, Türkiye'deki Millet İttifakı'na ait belediyelerimiz, büyükşehir belediyelerimiz başta olmak üzere büyük ilçe belediyelerimiz de bu konuda e, gerçekten oldukça başarılı bir sınav vermişlerdir. Vatandaşımızın yanlarında her daim yanlarında bulunuyorlar. İşte çadırından, yiyeceğinden, içeceğinden, gıdasından, giyecek malzemesine varıncaya kadar e, dağıtıyorlar. Partimizin yetkili kurulları e, işte Maraş'ta, Maraş'ın belli bölgelerinde, birçok bölgesinde, Hatay'da, Hatay'ın belli bölgelerinde ve bizim görmediğimiz diğer yerlerde böyle e, toplanma alanların dışında bir de erzak dağıtılacak bir merkezler kuruldu. Çok sayıda merkez var.
Evet.
Yardımlar buraya geliyor. Buralardan e, dağıtımlar yapılıyor. Yani belediyelerimiz e, gerçekten çok başarılı bir şekilde yaptı. Yani iktidarın yapamadığını şu anda bizim belediyelerimiz gerçekleştirdi diyebilirim. E, biz de milletvekilleri olarak halkımızın her zaman içerisinde bulunduk ve üç, bu üçüncü hafta olacak. Üçüncü haftadır da deprem bölgesindeyiz. Vatandaşlarımızla bir ve beraberiz.
Evet. Peki son olarak şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
C H P'nin bundan sonrası için genel olarak planı nedir? Yani çünkü seçim sürecinden, siyasetten bağımsız olarak da insani bir e, dramla karşı karşıyayız. E, ve bundan sonra zannediyorum e, sokakla daha da sıkı e, bir arada olmak gerekecek. Na, neler yapılması düşünülüyor?
E, zaten e, depremden önce de biz parti olarak tüm unsurlarımızla sahadaydık. Yani bütün Türkiye'de neredeyse gezmediğimiz il kalmadı. Hatta ilçeler bile çok büyük oranda ilçeleri bile gezdik. E, depremle de birlikte işte şimdi de vatandaşlarımızın yarasını sarmak için yine sahalardayız. E, Cumhuriyet Halk Partisi olarak öncelikle e, birinci e, işimiz, görevimiz depremde e, ki açılan bu yaraların hep birlikte sarılması, e, depremde zarar gören vatandaşlarımızın e, zararlarını, ma- maddi manevi zararlarını en aza indirgemek, o vatandaşlarımızın acılarını hafifletmek. Biz e, yani bir gün olsun bile hiç sahadan ayrılmayacağız. Şu ana kadar ayrılmadık. Her daim yani mecliste bir, tabii ki mecliste yasama faaliyetleri de devam edecek.
Ama gruplar halinde bizim parti büyüklerimiz gruplar halinde milletvekillerimizi görevlendiriyorlar. Bir grup bu hafta mecliste çalışma yaparken diğer grup alanda olacak. Bu e, seçime kadar da böyle gidecek. Seçimden sonra da partimizin misyonu, görevi gereği biz önce insan diyen bir partiyiz. Önce insan diyoruz. İnsanı odak merkezimize koyuyoruz. Vatandaşlarımız için, yurttaşlarımız için ne yapılması gerekiyorsa e, bunları yapmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi bu yaraları hep birlikte sarmanın telaşındayız. Daha sonraki diğer hususlar işte sizin de söylediğiniz gibi yasası, yönetmeliği belli. Seçimlerle ilgili zaten partimizin üst düzey yöneticileri gerekli şeyleri söylüyor ama bize göre e, öncelikle şu anda insanlarımızın sağ salim e, kalanlarımızı sağ salim koruyabilmek, enkaz altında kalan e, vatandaşlarımızı bir an önce enkaz altından çıkarmak, insanların e, maneviyatını hiç değilse bu anlamda biraz daha korumak diye düşünüyorum. Biz insanın yanındayız, ülkemizin yanındayız, vatanımızın yanındayız, vatandaşlarımızın yanındayız Musa Bey.
Evet. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Sayın Ayhan Barut. Çok teşekkürler gerçekten bütün bilgi ve değerlendirmeler için, kolaylıklar diliyoruz.